Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm şarkısını söyleyeceğiz. Onu ezberledim. Hemen şimdi başlayalım. Arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyor. O şarkıyı söyleyeceğim için gelmiyor. Yani ezberleyeceğim için gelmiyor. Hadi başlayalım, bir dakika, bu ne? Ha. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım, yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm. Hayallerim hep içine gömdüm. Gerçek oldu hepsi bugünlerde. Yenilerini ekledim bugünlerde. Güçlü oldum, hep tuttum sözümü. Sen de kur hayal, yapma sırt üstü. Dinleme onları, göster gücünü. Avuçlarını sar gökyüzü. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Oh, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Oh, ah, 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 hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Oh, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Oh, ah, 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 hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, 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 ah. Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, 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 ah. Ah, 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 Hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, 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 hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, hayallerim vardı benim, başaracağım, hallederim. Sen de benim gibi iste yeter. Ah, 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 ah. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.